Mod geldi. Tamam. Ses geliyor mu Murat? Kulaklığı takmaya çalışıyorum. Ses güzel. Tamam. Bir de şunu takalım. Görüntü de güzel. İki. Görünmeyen tek şey benim galiba. Şu anda ses deneme, ses deneme. Evet. Şimdi sesim nasıl? Daha iyi. Tamam. Ne haber, nasılsın? İyisindir. Merhaba, bir ikisi daha geldi. Heh. Hacer abla merhaba, hoş geldin. Videoyu izledin mi abla? Müsaadenizle şundan bir tane alıp iyi diyelim, iyi olsun. İşte bilgisayar göçtü. O dediğim şekilde hallettim. Abi hoş geldin. Hacer abla ne yazmış Murat, bir bakar mısın? Murat, WhatsApp'tan Hacer ablaya bir daha girer misin der misin? Aynen, bir çıksın bir daha girsin. Ben buradayım ha.
Tamam. Sen de onu yap. Ben de şuradan şunu şey yapayım. Evet, sesim geliyordur diye tahmin ediyorum. Nasılsın Emre abi? İyisindir görüşmeyeli. Yüz yüze geçeceğiz, az kaldı. Videoyu izleyebildin mi abi? Bu arada bunu sorayım. Bir de çakmak. Bakıyorum. Evet, buldum. Şükür abi. İşte bir talihsizlik yaşadım. Bilgisayar göçtü. Onunla boğuşuyorum. Photoshop'u tekrardan kurdum. Ha, katmanları izledin. Uygulayabildin mi abi peki? Önemli olan soru bu. Yani oradaki işlem basamaklarını uygulayabildin mi? Önemli olan soru bu. Bugün katmanları fazla uzun tutmayacağım. Bir yükleme var. Şu yükleme tamamlansın diye bekliyorum. Bilgisayar göçtü çünkü. Bilgisayar göçtüğü için bir talihsizlik yaşadım. Tamam, uyguladın abi. Süper. Devamında zaten araçlara geçeceğiz. Bir katılanlardan kaç kişi uygulayabildi? Bunu öğrenmek istiyorum. Çünkü o basamaklar önemli. Araçlara geçtikten sonra muhtemelen haftaya da şuradan bir bakayım. Araçları işleyeceğiz. Fotoğrafta artık ışık vesaire bilmem ne düzenlemeye geçeceğiz. Araçları da öğrendikten sonra zaten istemediğimiz bir nesneyi oradan çıkartabileceğiz, geri koyabileceğiz. Hani basit bir şekilde işlemiş oluyoruz bunları ama daha da detaylı olarak ben videolar atmaya devam edeceğim buradan. Onları takip edersen istediğin sonuca çok rahat ulaşabilirsin. Bu arada sana bir tane gimbal alalım abi. Bu çekim yapıyorsun ya, video çekimi hikayeler için. Sarsıntı engelleyici bir gimbal. Güzel olur. Bir şeye bakmak istiyorum. YouTube. Aynen abi. Bayağı iyi olur çünkü senin işin etkileşimle. Hatta bugün baktım, süper. Ne kadar abi fiyatları?
Hacer abla burada mısın? Sesim geliyor mu? Yarın ineceğim mi çarşıya? Yarın derse gireceğim Murat. Pazartesi, çarşamba, cuma dersim var ya. Bir mesaj geldi bana. Heh, buradayım. Tamam. Şeyden yazsana abla. YouTube'dan yazsana. Yazamıyor musun? Bir sorun mu oldu? Anlamadım. Gruptan yazmışsın. Aynen. Şöyle yapalım. Ben onu bir uyutayım. 10-15 dakika. Beni istiyor çünkü şu anda. 9'a 10 geçiyor. Zaten araçları tanıtacağım size. Sonrasında video gelecek yine. 9.30'da ben videoyu açacağım arkadaşlar. Katılırsanız iyi olur. Katılmazsanız da en azından gönderdiğim videoyu izlersiniz. Oradan pratik yapmaya başlarsınız. Ben gideyim susturayım. Kusura bakmayın. 9.30'da görüşürüz.